Yayıncılık sektörü, dijitalleşmeyle birlikte büyük bir dönüşüm yaşıyor. Geleneksel yöntemlerin yerini hızlı otomasyon ve yapay zeka destekli sistemler alıyor. Bu teknolojik gelişmeler, yayıncılık süreçlerini daha verimli, kişiselleştirilmiş ve geniş kitlelere ulaşılabilir hale getiriyor. Yayıncılıkta yapay zeka ve otomasyonun önemi. Yapay zeka ve otomasyon, yayıncılıkta birçok alanda devrim yaratıyor. İçerik oluşturma, düzenleme, dağıtım, pazarlama ve hatta okuyucu analizi gibi süreçlerde önemli kolaylıklar sağlıyorlar. Bu sistemler sayesinde yayıncılar, manuel iş yükünü azaltırken, daha stratejik ve yaratıcı görevlere odaklanabiliyor. İçerik oluşturma ve düzenlemede yapay zekanın rolü. Yapay zeka destekli araçlar, haber metinleri, raporlar ve hatta bazı edebi içerikler gibi metinleri otomatik olarak oluşturabiliyor. Doğal dil işleme teknolojileri sayesinde, yapay zeka metinlerin gramerini, imla hatalarını ve hatta anlatım bozukluklarını tespit edip düzeltebiliyor. Ayrıca, farklı dillerdeki içeriklerin otomatik çevirisi de yapay zeka sayesinde daha hızlı ve doğru bir şekilde yapılabiliyor. Özellikle uluslararası yayınlar için büyük bir avantaj sunuyor. Kişiselleştirilmiş içerik ve okuyucu deneyimi. Yapay zeka, okuyucuların ilgi alanlarını, okuma alışkanlıklarını ve tercihlerini analiz ederek kişiselleştirilmiş içerik önerileri sunabiliyor. Okuyucuların platformda daha fazla zaman geçirmesini ve aradıkları içeriğe daha kolay ulaşmasını sağlıyor. Aynı zamanda, yayıncılar için de okuyucu etkileşimini ve sadakatini artırma konusunda önemli bir araç haline geliyor. Algoritmalar, hangi içeriğin hangi okuyucu kitlesine hitap edeceğini belirleyerek reklam ve promosyon stratejilerinin de daha etkin olmasını sağlıyor. Dağıtım ve pazarlamada otomasyon. Yayıncılıkta otomasyon sistemleri, içeriklerin farklı platformlarda, web siteleri, sosyal medya, mobil uygulamalar ve b eş zamanlı olarak yayınlanmasını sağlıyor. Planlanmış yayınlar, otomatik gönderimler ve çapraz platform entegrasyonları sayesinde yayıncılar, içeriklerini daha geniş kitlelere ulaştırabiliyor. Pazarlama tarafında ise, yapay zeka destekli araçlar hedefli reklam kampanyaları oluşturabiliyor, e-posta bültenlerini otomatikleştiriyor ve sosyal medya paylaşımlarını optimize edebiliyor. Bu da pazarlama çabalarının daha verimli ve etkili olmasını sağlıyor. Veri analizi ve karar alma. Yapay zeka, yayıncılara devasa veri kümelerini analiz etme ve bu verilerden anlamlı içgörüler çıkarma yeteneği sunuyor. Okuyucu demografisi, içerik performansı, en çok okunan makaleler, site ziyaretleri ve etkileşim oranları gibi veriler, Y Z algoritmaları tarafından işlenerek gelecek içerik stratejileri ve iş kararları için temel oluşturuyor. Bu sayede yayıncılar, okuyucuların beklentilerini daha iyi anlayıp, buna göre içerik üretebiliyorlar.
Geleceğe yönelik zorluklar ve fırsatlar. Yapay zeka ve otomasyonun yayıncılık sektörüne getirdiği faydalar yadsınamaz olsa da, beraberinde bazı zorlukları da getiriyor. İnsan yaratıcılığının rolü, yapay zeka tarafından üretilen içeriğin etik boyutları, veri gizliliği ve güvenlik gibi konular dikkatle ele alınması gereken başlıklar. Ancak, bu teknolojiler yayıncılara daha fazla okuyucuya ulaşma, gelirlerini artırma ve sektördeki rekabet avantajını sürdürme gibi önemli fırsatlar sunuyor. Sonuç olarak, yapay zeka ve otomasyon sistemleri, yayıncılık sektörünün geleceğini şekillendiren temel dinamikler arasında yer alıyor. Bu teknolojilere yatırım yapmak ve onları stratejik bir şekilde kullanmak, yayıncıların dijital çağın sunduğu fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmalarını sağlayacaktır. Gelecekte, yapay zekanın daha da gelişmesiyle birlikte yayıncılık süreçlerinin çok daha dinamik ve kişiselleştirilmiş bir yapıya bürünmesi bekleniyor. Yapay zeka ve otomasyonun yayıncılık sektöründeki bu dönüşümünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Sektördeki hangi alanların bu teknolojilerden daha fazla etkileneceğini düşünüyorsunuz?